Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Öyle olursa beğen atıp abone olmayı unutmayın. Öyleyse geçelim videomuza. Sevimli oyuncular Neslihan Atagül ve Burak Özçivit aşkından sizler için yeni fotolar geliyor. Bu ikilinin başrolünde üstlendiği Kara Sevda dizisinden ve ikilinin aşk hayatından haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izlemenizde kalın. Şimdilik ise benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın, takipten çıkmayın.